Tamam, kapatıyorum.
E, buyurun Serkan Hocam diğer sunum için.
Teşekkür ediyorum Atiye Hocam. Değerli katılımcılar, bu oturumun son bildirisi Sayın Abdülkerim Aydındağ ve Sayın Serkan Palas'ın ortak çalışması mermer deseninde çökelme ortamı ve iz elementlerin önemi hakkında olacak. Sunumu kim yapacak efendim?
Evet, iyi günler. Kolay gelsin.
Evet, buyurun efendim.
Ben Abdülkerim Aydındağ, e, Maden Tetkik Arama Genel Müdür Yardımcısı. E, herkesi selamlıyorum değerli katılımcılar, kıymetli meslektaşlarım. Öncelikle e, yetmiş üçüncüsü düzenlenen Türkiye Jeoloji Kurultayı'nın hepimize hayırlar getirmesini diliyorum. Başta Oda Başkanımız Sayın Hüseyin Alan, e, Düzenleme Kurulu Başkanı Profesör Doktor Osman Parlak, e, Oturum e, Başkanı Atiye, Atiye Hocam ve Serkan Bey'e, aynı zamanda Düzenleme Komitesi'ne, emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Herkesi de selamlıyorum. Bilindiği gibi birçoğunuz biliyorsunuz, yakın zamanda Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nde Doğaltaş Daire Başkanı olarak görev yapıyordum. Bir süre orada hizmet verdik. Doğaltaş'la ilgili serüvenim yaklaşık iki bin on yılından beri devam etmekte. Türkiye'de önemli oranda hem saha ziyaretleri, tetkikleri hem de hem de çeşitli raporlamalarla ekranda bazen bir şeyler çıkıyor. Onları okumak için tıkanıyorum, kusura bakmayın. E, Doğaltaş üzerinde ciddi emekler harcadık. Ekip, ekibim ve arkadaşlarımla birlikte. Doğaltaş Türkiye'de e, çok önemli bir başlık. Madencilik içerisinde, sunum içerisinde devam edeceğiz. E, bunlar yönetiliyor galiba içeriden de. Oradan değil mi? Öncelikle madencilikten bir giriş yapmak istiyorum. Madencilik istihdam oluşturması, enerji ihtiyacını karşılaması, hizmetler, imalat ve yan sanayi sektörlerini teşvik etmesi, bölgesel kalkınmayı ön plana çıkarması ve ülkeye döviz sağlaması açısından en önemli sektör konumundadır. Çünkü birçok madencilik, özellikle doğal taş anlamında dışa bağımlı en düşük sektör madencilik diyebiliriz. Özellikle doğal taş madenciliği. Bildiğimiz kadarıyla tüm verilerine göre de yerlilik oranı yüzde doksanın üzerine yüzde doksanlara yaklaşmış bir sektörden bahsediyoruz. Doğal kaynaklarımızın madencilik ve entegre sanayi tesisleriyle değerlendirilmesine ilişkin düzenlemeler ve yeni nesil madencilik trendlerine yönelik çalışmalar yapılması ülke ve günümüz gerçeklerine tabii ki daha uygun olacaktır. Ama bu madenciliğin de sürdürülebilir olması çok çok önemlidir. Sürdürülebilir doğal taş madenciliği ile ilgili de e, Güçlü bir doğal taş sektörünün varlığı, kalkınmada sürekliliğin sağlanması açısından madencilik faaliyetleri sırasında çevreyi korumanın yanı sıra ekonomik ve sosyal dengenin sürdürülebilirliği ile şimdiki ve gelecek kuşakların çevre, ekonomik, doğal kaynak dengesi gözetilmiş, korunmuş ve sağlıklı bir ortamda yaşamasını güvence altına alması bakımından çok çok önemlidir. Kısaca şunu slogan haline getirecek, Sayın Bakanımızın da kullandığı zaman zaman biz ne çevreden ne de madencilikten vazgeçemeyiz. Şu anda pozisyon, konum itibariyle bu noktadayız. Sunum açmamız gerekiyor galiba, değil mi? Ne yapacağız? Evet. Şu görüntüyü çekmem lazım. Nasıl yaptım bunu? Allah. Kusura bakmayın. Bazı acemilikle çekebiliyoruz. Zoom anlamında. Kendimizi göremiyoruz şu anda, değil mi? Evet. Bizim özel e, yaklaşımda bulunduğumuz e, konulardan biri mermer deseninde çökelme ortamı ve iz elementlerin önemi. E, bu konuda M T A'dan e, daha önce başlattığımız bir çalışmaydı. Daha sonra MAPEG'de de bu çalışmayla ilgili çeşitli e, tecrübeler edindik. Gene M T A'da bu projenin devamını getirmeye çalışıyoruz ekibimle birlikte. Enter'la geçebiliyorum, değil mi? Geçemedim. Şimdi, e, mermer ocaklarında ürünün ekonomik değerini etkileyen en önemli, en önemli parametrelerden bir tanesi mermerin desenidir. Bu parametre işletmenin doğrudan ticari faaliyetinin faaliyetlerini etkilemektedir. Mermer deseni aradığımız şey budur zaten e, doğal taş madenciliğinde. Kendi e, mermeri satan görsel anlamda özellikle Türkiye'de bu jeolojik çeşitlilik bize mermer desenini de ön plana çıkarmayı ve bunu da doğal taş madenciliğinde dünyada bize önemli bir pozisyon kazandırdı. Jeolojik çeşitliliğimizin ekmeğini yiyoruz. Bu da desen çeşitliliğinden kaynaklanıyor. Yani e, yüzlerce desenden bahsedebiliriz ama deseni biraz anlatalım. Desen bir anlamda işletmenin ticaretini yaptığı ürünün doğal yollarıyla oluşmuş bir sunumu. E, bu ürünü sunan desen. Mermer deseni e, zaman zaman moda tabiriyle e, anılır ve bu moda e, desenin, mermerin önemini e, bölgesel anlamda nerelerde o desen aranıyorsa, nerelerde çıkıyorsa onların o bölgelerin özel olmasını ve ekonomik anlamda da e, ülkeye girdi, girdi katması vergisel anlamda ve birçok sektörün e, beslenmesi anlamında, bu anlamda desen çok önemli ve modayı etkileyen en önemli faktör de bu. Mermerde moda bazen e, hani bazı kendini kanıtlanmış taşların dışında e, evet beyazlarımız var, işte e, sürekliliği arz eden bejlerimiz var vesaire. Bunlar modaya tabi değil. Genelde arz görüyor ama e, diğer taşların moda anlamında şey süreklilik arz etmiyor. Zamana göre değişiklik gösterebiliyor bu moda. Desen dokusal anlamda mermerin büyük çoğunluğunu oluşturan allokem ve ortokemlerin çökelme sırasında havza dışından veya içinden gelen desene renk veren iz elementlerle birlikte oluşturduğu çizgiselden konsantrik şekillere kadar geniş bir skala doğal olarak oluşmuş bir şekiller bütünüdür. Böyle anlatabiliriz. Kökenine göre karbonatlı kayaçlardan bahsedecek olursak biraz e, yavaş yavaş e, giriş yapmış oluruz. Kökenine göre karbonatlı kayaçlar kimyasal ve biyokimyasal olarak ikiye ayrılmakta. Kimyasal kökenli e, çökel kayaçlar kalsit ve dolomit sektörde mermer olarak adlandırılmakta. Diğer kimyasal kökenli kayaçlardan işte halit ve jips ise bilindiği gibi endüstriyel ham madde olarak kullanılmakta. Karbonat, karbonat kayaçlar iki şekilde oluşabiliyorlar. Ya doğrudan kalsiyum aşırı doymuş sulardan kalsitin çökelmesiyle veya allokton ve otokton karbonat kabuk veya iskelet taşıyan organizmaların parçalarından oluşurlar ki karbonatlı kayaçların yüzde doksanı denizel kökenlidir. Ee, sığ deniz çökelim ortamlarından biraz bahsetmek istiyorum. Sığ deniz ortamlarında sedimentasyon şelf veya kıta yokuşlarında gerçekleşiyor. Mouse'la bu şey yapıyor mu? Evet. Bahsettiğimiz şelf ortamı ve kıta yokuşlarında e, gerçekleşiyor sedimentasyon. Her ikisi de bu bölgeye karbonat platformu adı verilir. E, deniz seviyesi altında dikey e, bir gelişme olduğu zaman derinleşme arttığında deniz seviyesi dikey bir büyüme, deniz seviyesi sabit olduğunda ise e, yanal bir büyüme gösterir bu karbonat platformları ve abisal düzlük dediğimiz bir kısımlar iki bin metrenin altına düştüğü zaman C C D dediğimiz karbonat çökelmezlik ortamları derinliği olduğu için abisal düzlüklerde e, karbonatlı yapılar çok beklemiyoruz.
Denizel ortamlarda yüzde doksan oranda karbonat çökelimi olduğunu biraz önce söylemiştik. Ee, biz kireç taşlarımızı denizel ortamlarda, resiflerde, kıtasal şelf ortamlarında ve kıtasal yokuş ortamlarında sırasıyla gri beyaz, hakim olan e, tespitler bunlar. Gri beyaz, gri kahve, gri yeşil kahve renklerinde oluşmasını bekliyoruz. Öyle de gözleniyor. Bu renk skalası mermerde desen araştırmalarında jeolojik ortamların neden önemli olduğunu bizlere hatırlatıyor. Yani biz ortamsal analiz, ortamsal analiz diye duyuyoruz okul yıllarından beri ama bunun ne demek olduğunu ve bunun ekonomiye yansımasını görüyoruz. Desen para ediyor. Öbür taraftan baktığımız zaman ortamsal analiz diye kulağımızda bir şey var. Bunlar bir araya geldiği zaman ekonomiye döndürülebiliyor. Hatta bir asistanım bana e, biz bunları biliyorduk da bunların paraya dönüştür nasıl dönüştürüleceğini anlatmamışlar diye de böyle bir e, espri yapmıştı. Evet. Şu üstteki şeyler e, benim şeyim bölüyor. Şu üstü yana alabiliyor muyum? Evet. Şimdi çökelim ortamlarından biraz bahsedelim. E, resiflerde bir tür resifler bir tür karbonat platformlarıdır. Resifal kireç taşlarının görünüşleri fasyes içinde oldukça değişken organizmalarca oluşturulmuştur. Bunları biraz önce biraz sonra bahsedeceğiz daha e, yoğun bir şekilde. E, burada oluşan kireç taşları masif ve oldukça saf haldedir. Şu resif kısmını şöyle şekillendirmeye çalışmış e, atıfta bulunduğumuz Flügel. Oldukça saf haldedir buradaki resifteki kireç taşları. Resifin kendisi de zaten burada görüldüğü gibi üç bölüme ayırabiliyoruz. Resif, e, resif önü, çekirdek ve resif arkası. Karbonatlı kayaçların daha yoğun e, çökeldiği ortamlar e, resif arkasında varlar ama buralarda biraz daha tabakalı yapı sergilerler. Biraz sonra yine bundan da bahsedeceğiz. Resifin kendisinde daha yoğun, daha daha masif, daha homojen bir yapısı vardır buradaki karbonatları. Bir çeşit dalga kıran şeklinde resif önüyle resif arkasını bölmüş. E, resifin arkasında bir lagüner ortam yaratmış. Buradaki sakin ortamda çökelmelere e, neden olmuş. Bu çökelmeler evet karbonatlı kayaçlar var ama tabakalı oldukları için rezerv anlamında çok da e, umut vermiyorlar. E, ama resifin kendisi çok çok daha e, bu anlamda potansiyel. Ne demiş? Resif çekirdeği normal dalga seviyesinin üzerinde yer almaktadır. Evet. Şunu da yerini değiştirmem lazım. Zormuş bu şey.
Çekirdekte yap, yer, yer alan yapılar oldukça büyüktürden kastımız biraz önce söylediğimiz gibi, yani hani doğal taşta en önemli özellik nedir? Evet, desen, ama desen bunun taşında blok vermesi önemli, rezervi önemli. Bu rezerv anlamında resifler biraz daha e, blok vermeye, e, rezervin devamına e, hitap eder. Çünkü siz doğal taşta taşı bulabilirsiniz, çok güzeldir ama bunun gelir adam sorar, büyük bir proje yapacağı zaman taşının devamı var mı? Büyük bir projede yarısına gelip de taş biterse, rezerv biterse bu adam sizinle merhaba bile demez, gider. Ee, bu yüzden resif ortamları mermer sektöründe büyük blok üretiminde potansiyel olarak görülmelidir. Çalışmalarda bunlara dikkat edilmelidir. Bir örnek olarak işte Diyarbakır Çermik'ten bir e, fotoğraf koyduk. Bu resif ortamı. Üstlerde fotoğrafın üstünde gördüğümüz e, kaplumbağa sırtı diye tabir edilen bir geometri sunmuş. Buradaki verim e, muhtemelen çok detaylı bakmadık ama kendi bölgesi içerisinde, yani o bölgede değerlendirmek lazım. Kendi bölgesi içerisinde buradaki verim diğer ocaklardan ya da diğer bölgelerden biraz daha yüksektir diye tahmin ediyoruz. Ee, ve aynı zamanda da bu e, oluşum ortamıyla da ilgili ışık tutuyor bizlere. Yani bu burada bir tespit yapabilirsek, e, evet o, biz oluşum ortamlarından rezerv anlamında tespitlere e, gidebildiğimiz gibi e, taşla ilgili, orayla ilgili bir tespit yapmışsak da oluşum ortamına giden tersi bir işaret bizlere verecektir. Evet. Evet, çökelme ortamlarından yine biraz atıfta bulunacağız. Yani denizel ortamlarda görülen çeşitli kalkerler, algler, süngerler, bünyeler, bunlar bünyelerine karbon, karbonat emici ve tutucu organizmalardan oluşmakta. Yani bunlar dalgalara karşı, biraz önce dalga kıran dediğimiz karşı koyan resif adı verilen büyük dalga kıran yapılarını oluştururlar. Ee, zaman içinde çökelme ortamında biriken bu canlılar karbonatlı kayaçların oluşumuna kaynak teşkil etmişlerdir diye bu kitabı bir anlatım. Ee, şöyle örnek vereyim. Yani yakın zamanda e, dünyanın birçok yerinde e, gemi taşımacılıkları yapılır. Gemilerin en büyük problemi altına yapışan organizmaların tutulması, çok hızlı çoğalması ve e, birkaç sene içerisinde gemiyi çalışamaz hale getirmesi, getirmesi. Yani Yani bu birkaç senede bunu yapabilen bu organizmalar milyonlarca yıllar, yıl içerisinde çok ciddi resifal, resifal ortamlar oluşturması ve bunların da çok sağlam olduğu da bilinmekte. Ee, burada resif halkası Da tabakalı kireç taşı, karbonatlı kayaçlar şu bölgede biraz önce anlatmıştık. Resifin çekirdeğinde daha homojen, işte bu süngerimsi organizmalarca oluşturulmuş daha homojen, daha masif e, karbonatlı kayaçlar oluşur. Resifin önünde ise şu, şu kısımda da e, daha renkli mermerlerin bulunma olasılığı çok yüksektir. Rengi daha koyu ve mikritik bir yapı e, ile karşılaşacağımızı biliyoruz. Ortamsal analizlerde bunlara e, değinmekte fayda var. Gene çökelim ortamlarından e, yani jeolojik bir yapıyı mermer endüstrisi ekseninde incelemek ekonomik jeoloji kavramını güçlendirmektedir. Yani evet, biz jeoloji e, yapıyoruz. Dünyada da bu konuda fena değiliz. Ama bunu endüstrilere, endüstrilere yansıtma anlamında belki biraz daha e, bir araya getirmiş oluyor, oluyoruz bu kurultaylar ve bu çalışmalar e, sayesinde. Hem sektör e, akademik ortamı hem de akademik ortam sektörü dinliyor ve karşılıklı beklentiler masaya e, serilebiliyor. E, biraz önce bahsettiğimiz olay burada da e, şu anda e, resifle ilgili tabloyu çizgisel olarak verdik. Resifin kendisi, çekirdek, resif önü, arkası ve lagün ve sığ şelf ortamlarından bahsediyoruz. Sığ şelf ortamlarında e, resif önünde tabaka kalınlıkları çok daha incedir, daha kırıntılıdır. E, ve resif arkasında da bu tabakalanma biraz daha sakin olması nedeniyle daha kalın tabakalar vermektedir. Bu da dediğimiz gibi rezerv anlamında bir e, oluşum ortamından rezerve ya da işletmeciliğe geçeceksek bu da bir işarettir. E, şimdi sığ şelf ortamından biraz bahsetmek istiyorum.
Sayın Abdülkerim Bey, e, süre açısından bir iki dakikamız kaldı efendim.
Öyle mi?
Toparlayabilirsek.
Peki, çok da yavaş gittik demek ki.
Estağfurullah. Yani süre açısından bir iki dakikada toparlamanızı rica ederim.
İnşallah, inşallah. Peki, biraz da beni şu ekranda çıkan yazılar oy- oyalıyorum. Onu da söyleyeyim. Ee, ondan dolayı biraz tıkandık. Peki. Teşekkür ediyorum.
Yani.
Sığ şelf ortamlarında daha distal dediğimiz e, yani uzaksal, e, ıraksak kısımlarda karbonat oluşumu pek gözlenmez. Daha daha çok marn e, kökenli. Proksimal kısımlarda sığ şelf ortamının proksimal kısımlarında evet biraz karbonat çökelimi olur. Ancak burada da çok ekonomik olabileceği düşünülmemekte. Resif önünde e, biz Bilecik'te böyle bir resif önü bir sahada çalış, çalışmıştık. Orada e, verimin çok düşük olduğunu, hatta firmanın battığını da gördük. Çok e, Kırıklı, çatlaklı, e, boşluklu bir yapıydı. Burada adam denemiş olmamış. Resifin kendisi çok verimli olabiliyor. Daha masif ve daha homojen olması e, hasebiyle. Resifin arkasında, hemen arkasında evet orada da kalınlıklar, tabaka kalınlıkları fena değildir, iyidir. E, orada da karbonat çökelimleri daha iyidir ve daha homojene yakındır. Ama resifin arkasında lagün ortamında da tıpkı, tıpkı sığ şelf ortamındaki gibi aynı derecede e, çok tabakalanmalar kalın olsa bile karbonat çökelimi çok olmaz. Daha çok e, marn taşı çökelimleri gözlenmektedir. İki şekili bir, bir şekilde e, bir araya getirmeye, ortak anlatmaya çalıştım. Oraya girmeyeceğim. Ama bizim şurada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Karbonat jeologları bir şekilde jeoloji haritalarında ortam analizini vermeli. Yani bu şelfin neresindeyiz, ortasında mıyız, resifin çekirdeğinde miyiz bil, bilmeliyiz ki gerçekten bu madencilikte ekonomiye çok etki eden konulardan biri. Hatta ben MAPEG'ten geldiğim için orada bu bilgiler MAPEG'te de olsa herhalde ocakbaşı satış tutarlarını belirlerken biraz daha eller rahat olur. Çünkü resif önünde e, ki sahalarda bu verimin çok yüksek olmayacağı bilinir. E, yani bu da taşın ekonomisine e, etki eden bir unsurdur. Bu da ayrıca masaya yatırılmalı. Biraz önce karbonatı oluşturduk. Şimdi de e, desen ve dokuya geldik. Karbonatların merkez veya mermerlerin desen özelliklerini iki faktöre dayandırıyoruz. Bunlardan biri doku, biri renk. Dokusal özellikler kristal yapısı veya mikrofosil boyut dağılımları, metasomatik süreçleri, metamorfizma, deformasyon, yapraklanma, damar yapılı ikinci yerleşimlerle ilişkilidir. Dokuya ilişkin çalışmalar çok daha çok oluşum ve oluşum sonrası gelişen, gelişen olaylar ışıktan gözeneklilik, tane boyutu, karbonat çamuru, şöyle yapayım, tane dağılımı gibi özelliklerdir. Karbonatlı kayaçlar doğada nadiren monomineralik yapıda bulunurlar. Genelde homojen değillerdir. Bu kayaçların mineralojik yapısını sınıflayacağımız zaman, yapılabilmemiz, sınıflayabilmemiz için kalsit, dolomit ve karbonat dışı minerallerin de, e, içerik anlamındaki değişikliklerini tespit etmemiz, ortaya koymamız gerekmektedir.
Efendim süremiz doldu oturum için.
Sonuçlara ben geleyim. Burada
Anlayabilirsiniz, memnun oluruz.
Sonuçlara geleyim. Gene buralarda bahsedeceğim işte renkle ilgili e, kısımlar da vardı ama bunları fiziko-kimyasal özelliklerinde desenin e, etkisinden, hatta e, ülkemizdeki metamorfik, mikritik ve iskelet kökenlilerin dağılımından bahsedecektim. İz elementlerin e, bahsedemedik. İz elementlerin e, değişme, değişimlerini tablosal anlamda Bilecik özelinde anlatacaktık. Bakın çinko değerleri yükselmiş, bakır değerleri yükseldiği zaman burada taşın adı değişmiş. Bunu bilerek yapmamışlar. Ee, çinko ve bakırın adı, e, yükselmesinden taşın adı değişmiş. Yani iz element konusunun desene etkisini de burada kabaca anlatmış oluyorum. İşte bakır değerinin çok yükseldiği bir yerde taşın yine adı değişmiş. Bir şey değişmiş de taşın adını genelde çünkü Bilecik beş aynı bölgenin taşları. Ama birinde Kremanova demiş çinko, birinde lilyum bej demiş bakır fırlamış. Birinde e, kartal bej demiş bakır ve çinko fırlamış. İz elementin etkileri ve oluş e, çökelme ortamlarının etkilerini de daha sonra inşallah yeni makalelerde de yeni paylaşımlarda da sizlere e, sunacağız. Hızlıca geçiyorum. Mermerin zaten e, ülkemiz ekonomisindeki yeri belli. iki milyar dolarlık ihracat hemen hemen tüm madenlerin yüzde ellisine yakındır ama bunu yüzde dört ya da beş verimle ulaşıyoruz bu, bu rakama. Yani verimle ilgili iyi bir çalışma yapıldığı zaman, bu jeolojik araştırmalara önem verildiği zaman jeolojik arama faaliyetlerinin iz elementlerden işte tutun oluşum ortamlarından ve tektonizmasından jeolojiye önem veren bir madencilik ortaya konduğu zaman bu yüzde dört beş verimler olmayacak. Çok daha yüksek olacak. Çünkü siz bir şeyi nerede ara, ara, arayacağınızı bildiğiniz zaman, doğru bir arama yöntemi yaptığınız zaman elinize attığınızda bulursunuz. Eğer nerede olduğunu bilmiyorsanız o e, arayacağınız şeyin, amiyane tabirle yani e, alaylı bir şekilde aramaya devam ediyorsanız bu sefer onu bulmak için ortalığı çok dağıtırsınız ve Türkiye'de de bu böyle oluyor. Ortalama on üç milyar ton doğada doğal taş artığı var. on üç milyar ton. on bin Ayasofya büyüklüğünde hacim olarak. Bunu böyle tahayyül etmek mümkün değil. Bunları anlatmaya çalışıyoruz. Sıradan bir makale olsun diye oluşturmadık bunu. Sektöre yansımasını anlatmaya çalışıyoruz. Bunları dillendirmek lazım. Yani e, ekonomiye dönme derken biz bunun e, kayıpların önüne geçebilmek için e, bir o yaklaşımda buluş, bulunmaya çalışıyoruz. E, bizim yani e, baktığımız zaman en zor konulardan biri çevresel felaketlere neden olmasıdır. Bütün şeylerde geçiyorum. Biraz önce on üç milyar ton doğal taş artığından bahsettim. Bunları o, e, bertaraf edebilmek için akademik jeolojik çalışmaların ne demek olduğundan, ne faydası olduğundan bahsediyorum. Bu rakamlar çok büyük rakamlar. Ülkenin, ülkemizin değerlerine sahip çıkmak adına biz dediğim gibi ne madenlerimizden ne de çevreden vazgeçemeyiz. O nedenle en nitelikli madenciliğin yapıla, yapılabilmesi adına jeologların daha fazla sahada olmaları gerektiğini düşünenlerdenim. Hepinize başarılar dilerim. Kurultaylarım, kurultayım, kurultayımızın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Saygılar.
Çok teşekkür ederiz Sayın Abdülkerim Bey'e bu değerli ve kapsamlı sunumlarından dolayı. Süremiz çok kısıtlı olduğu için soru cevap kısmına zamanımız da kalmadı efendim. Çünkü on dakika sonra başka bir oturumumuz başlayacak. Bu oturumda değerli sunumları olan değerli katılımcılara, değerli tebliğ bildiri sahiplerine çok teşekkür ediyoruz. Atiye Hocam'ı da eş başkan olaraktan teşekkür ediyorum. Bu oturumu kapatıyoruz efendim.
Çok teşekkür.
Herkese saygılar sunuyoruz. Başka bir jeoloji kurultayında tekrardan görüşmek dileğiyle. Hepinize saygılar.
Ben de katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Katkılarınızdan dolayı. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Selam ve saygılarımızla. Hoşça kalın.
Selam ve saygılar efendim. Hoşça kalın.